Bal arısı dediğimizde aklımıza ilk ne geliyor? E tabii ki bal. Ama bu küçücük canlılar sadece o tatlı şurubu üretmekten çok ama çok daha fazlasını yapıyor. Gelin gezegenimiz için aslında ne kadar hayati önem taşıyan bu inanılmaz dünyanın kapılarını birlikte aralayalım. Her şey çok basit bir soruyla başlıyor aslında. O gördüğümüz küçücük bir arı bir gün boyunca ne yapar? Cevap sandığınızdan çok daha şaşırtıcı olabilir ve bu o gizemli dünyaya atacağımız ilk adım olacak. Yolculuğumuz kovanın içinde o son derece organize, neredeyse bir şehir gibi işleyen yapının kalbinde başlıyor. Ve bu şehrin asıl kahramanı sayısız işi tek başına sırtlanan işçi arıdır. Düşünsenize, bir işçi arının ömrü topu topu bir ay kadar. Ama bu kısacık ömre sığdırdığı mesleklere bir bakın. O hem bir dadı, hem bir mimar, hem bir temizlikçi, hatta bir güvenlik görevlisi ve iklimlendirme teknisyeni. Kısacası o, bütün koloninin görünmez kahramanı. Bu kusursuz bir iş bölümü aslında. İşçiler durmadan çalışır, kraliçe sadece yumurtlar, erkek arıların ise tek bir amacı vardır. Ama doğanın kanunları serttir. Erkek arılar görevini tamamladıktan sonra veya diyelim ki kaynaklar azaldığında işçiler tarafından acımasızca kovandan atılırlar. Çünkü koloninin geleceği her şeyden daha önemlidir. Peki on binlerce arı nasıl oluyor da tek bir vücut gibi bu kadar kusursuz bir uyumla çalışabiliyor? Çünkü bir kovan aslında tek bir varlık gibi hareket eder. Bilim insanları buna süper organizma diyor. Yani yaşayan, nefes alan bir deha şehri. Bu süper organizmanın mühendislik yetenekleri gerçekten akıl almaz. Mesela peteğin duvarlarının kalınlığına bir bakın. Bir santimetrenin tam beş yüzde biri. Yani bildiğiniz insan saçından bile daha ince. Ve bu kağıt gibi incecik duvarlar kendi ağırlıklarının tam yirmi beş katını taşıyabiliyor. İnanılmaz değil mi? Peki neden altıgen? Çünkü doğada israfa asla yer yoktur. Altıgen, en az malzemeyle en fazla depolama alanını sunan matematiksel olarak en mükemmel geometrik şekildir. Bu, milyonlarca yıllık bir evrimin getirdiği bir mühendislik dehası. İyi de bir arı bulduğu o muhteşem çiçek tarlasının yerini kovandaki arkadaşlarına nasıl tarif eder? G P S'leri yok, haritaları yok. Ama onlardan çok daha etkileyici bir şeyleri var. Arı dansı. Bu bildiğiniz bir dil. Bu karmaşık dans hareketleriyle yönü, mesafeyi ve hatta bulduğu çiçeğin kalitesini bile anlatabiliyorlar. Kovanın içindeki bu deha aslında dış dünyayı, yani hepimizin dünyasını şekillendiriyor. Çünkü arıların asıl büyük görevi bal yapmak değil, ekosistemin görünmez motoru olan tozlaşmayı sağlamaktır.
Rakamlar gerçekten baş döndürücü. Şöyle bir düşünün, sofranıza gelen her üç lokmadan en az birini arılara borçlu olduğunuzu biliyor muydunuz? Dünya gıdasının yüzde doksanını sağlayan o temel ürünlerin yüzde yetmişinden fazlası arılar sayesinde var olabiliyor. Onlar olmasaydı badem, elma, kahve gibi hayatımızdaki pek çok lezzet birer hayal olurdu. Kısacası onlar sadece küçük böcekler değiller. Onlar bizim küresel gıda güvenliğimizin sessiz ve çalışkan koruyucuları. Eğer onların çalışması durursa bizim sistemimiz de çöker. Bu kadar basit. Ancak bu hayati ittifak, bu hassas denge şimdi çok ama çok büyük bir tehlike altında. Gezegenimizin bu sessiz koruyucuları ironik bir şekilde artık kendilerini koruyamaz hale geliyor. Bu sözün gerçekten Einstein'a ait olup olmadığı hep tartışılır ama bu önemli değil. Çünkü içerdiği uyarı ne yazık ki ürkütücü derecede gerçek. Zincirin ilk halkası onlar. Arılar olmadan tozlaşma olmaz. Tozlaşma olmadan bitkiler olmaz. Bitkiler olmadan da hayatın kendisi olmaz. Bu büyük tehdidin en gizemli yüzünün bir adı var: koloni çöküş bozukluğu. Bir an için hayal edin. Dün capcanlı olan bir kovan, bugün bir hayalet şehir. Bütün işçi arılar sanki buharlaşıp gitmiş. Arkada sadece kraliçe ve bir avuç yavru kalmış. Nereye gittiler, neden gittiler kimse tam olarak bilmiyor. Bilim insanları ise bir dedektif gibi şüphelileri sıralıyor. Virüsler, bilinçsizce kullanılan tarım ilaçları, iklim değişikliği, hatta manyetik dalgalar. Ama asıl sorun şu ki bu faktörlerin hiçbiri tek başına katil değil. Hepsi bir araya gelip ölümcül bir kokteyl yaratıyor. Yani ortada tek bir suçlu yok, adeta bir suç ortaklığı var. Arılarla ilişkimiz sadece biyolojik değil, aynı zamanda çok derin ve kültürel. Binlerce yıldır onlara anlamlar yüklüyoruz, onları birer sembol olarak kullanıyoruz. Peki, insan zihninde arı ne anlama geliyor? Mağara duvarlarındaki ilk resimlerden kutsal metinlere, Aristoteles'in gözlemlerinden modern sanata kadar. Arılar her zaman oradaydı. Onlarda çalışkanlığı, toplumsal düzeni ve doğanın o tatlı cömertliğini gördük. Onlar bizim için her zaman ideal bir toplumun, bir araya gelmenin bir sembolü oldular. Sanatçı Joseph Beuys bu sembolizmi alıp bir adım öteye taşımış. Ona göre insan düşüncesi de tıpkı bal gibi olabilir. Sıcak, enerjik ve kolektif bir çabayla üretilen canlı bir şey. Yani arıların ürettiği şey sadece bal değil, aynı zamanda bizim için de çok güçlü bir metafor. Arılar milyonlarca yıldır kendi dünyalarını mükemmel bir şekilde inşa ediyor. Bizim dünyamızla onlarınki ise hiç bu kadar iç içe geçmemişti. Şimdi sormamız gereken asıl soru şu. Onların o mükemmel dünyasını korumak için biz ne inşa edeceğiz? İşte bu sorunun cevabı aslında hepimizin içinde saklı.